Merhaba arkadaşlar, ben Merve. Bugün sizlerle beraber The Baby in Yellow oynayacağız. O zaman başlayalım. Öncelikle uyanıyoruz. Ha, biberon al diyormuş. Biberon almaya gidelim o zaman. Tamam, şimdi de bebeğe yedirmeye gidelim. İçirmeye daha doğrusu, beynim gitti. <laughs> Bezini değiştirelim bakalım. Koyduk. Bezini alıyoruz. Bebek yok, ne? Nasıl? <laughs> Şimdi merdivenin altını değiştiriyoruz. Neden? Ben de bilmiyorum. Neyse, şimdi yukarı çıkalım. Yatağa götüreceğiz. Herhalde uyutacağız yani. Yatağa ne için gidilir ki zaten? Masalımızı okuyalım. Prenses, ay prenses diyorum. Prens ve kedi. Değişik bir şey. Ama kedileri severiz. <laughs> Çık ve kapıyı kapat diyor ama tabii ki kedi oyuncağı koyacağım. İnelim bakalım. Rahatlayalım. Sonuçta biz bakıcıyız. Sahibini bekleyeceğiz bebeğin. Biraz oturalım, rahatlayalım.
Bombastic side eye.
Ya bebek, bizi niye uyandırıyorsun ya? Biz ne kadar keyif çekiyoruz. Sen niye çağırıyorsun? Neyse, gidelim be. Bebek yok. Ne? <laughs> Gene ne? Ama hayır. Bebeğin olması gerekiyordu. <laughs> Yüz ifadesi çok değişik. Evet, birazcık oyun oynayalım. Sonuçta biz de bakıcıyız değil mi? Bizim de eğlenmemiz gerek. Evet. Bir sayı aldık gibi. Aa, başarı da aldık. Başarı kilidi açtık. Daha geçmiyor. Neden? Geçiremiyorum. Hayır. Geçmiyor. Neyse, daha fazla oyalanmayalım. Gidelim bence yani. Ne diyor? Bebeği yatağa götür diyor. <laughs> Bebeği yatağa götürdük. Çık ve kapıyı kapat. Çıktık. Kapattık. Rahatla. Rahatlayalım bakalım. Umarım bu sefer de uyandırmaz. İkinci bölüme geçmek istiyorum. Uyandırmasın lütfen.
Uyuduk sanırım ya. Aynen. Ve ikinci bölüme geçtik. O zaman ikinci bölümden devam. Ben niye kanepede değil de burada uyandım? Alamıyorum. Niye? Arayalım bakalım acaba nereden çıkacak? Üst dolapta yok ama ruh bulduk. Neyse, yine alt dolapları karıştırıyoruz. Ya, dolaplarda da mı yok yoksa? Ha, uçuyor. Nasıl? Biberon uçuyor. Kapı niye kapandı? Bebeğin gözleri niye öyle oldu bu arada? Nasıl? Dur. Bugün bir şey var bence. Bence. Don uçar mı? Don uçabilir mi? Don canlı mı? Doncuğum niye uçuyorsun? Sen bebeğin altında olmasın doncuk. Üf, bir de bunu kovalayacağız şimdi, bekleyin. Gelmiyor. Gözlük bile takmış var ya, bu don don değil. Bu canlı don. <laughs> Tosladı. İyi. Toslatmayı becerdik. Şimdi alalım o zaman. Alamıyoruz ha. İnelim. Ve Bibi'yi verelim bebek. Bebeks. Bebeksin altını bağladık. Bebekse ne diyor? Bebeks, bebeks ışınlandı. Bebeks. Bebeks nasıl ışınlandı? Yatağa götürüyoruz. Umarım güzeldir yani. Çünkü biraz tuhaf ilerliyor. Prens ve tavşan. Bu sefer de tavşanı okuyoruz. At.
Brew.
Ne? Ne oluyor lan? Peluşu koy. Peluşu koyalım. Ha, gene masalı okuyacakmışız. Bir an çıkacağız sandım. Bir oturabilsem. Hı. Evet, okuyoruz. Güzel ilerliyor. Çık ve kapıyı kapat. Rahatla. Bir de gülücük koymuşlar. Yüzde yüz burada bir şey var. Demedi demeyin.
Oh my God.
Ay, zil çaldı. Zil. Bu tavşik niye burada hem de? Nasıl geldi? Zil.
Ne? Ben bunu söylemedim ki. <laughs> Ne? Sipariş vermişler ve bakıcı, bakıcı nereden çıktı? Bebeğin sahibi bana bunu söylemedi. Nasıl oluyor? <laughs> Neyse uyuyalım bakalım. Herhalde uyuduk. Aynen. Üçüncü geceye, yani üçüncü bölüme başlayalım. Sanki bu bölüm biraz korkulu geçecek gibi. E biz zaten uyumadık mı? Geri niye uyuyoruz? Ne? Ya. Üf. Gene bebek ağladı. Gidiyoruz. <laughs> Tip çok iyi. E, bebeğe bir şey yapmadan niye çıkıp kapıyı kapattık ki? Peynirli tost. Peynirli tost yerine başka bir aromalı tost yapsak ne olur? Deneyelim mi? Vallahi. Tamam. Tost makinesine koyalım. Sonra salam mı ne? Değişik bir isimli olan bir şeye koyalım. Sonra da tostumuzu yapalım. Ve... <laughs> O niye öyle bombaladı?
Oh my God.
Ne ol- Ne oluyor? Ne? Ne oluyor? Etraf niye böyle? Buzdolabı niye? Buzdolabı niye böyle? Nasıl? Bu komik değildi ama ya. Değildi komik, hayır. Ee, dur, ne oluyor ki şu an? Beni besle canavar. Canavar mı olduk lan biz? Ne? Kapıyı kapatalım. Belki bir şey olur da. Bebek sıkıştı. Bebek sıkıştı. <laughs> Hadi ya. Kapımızı kapatalım. Alalım bebeğimizi. Altını değiştiriyoruz. Heh. Gene bir şey olacak herhalde. Ay! Ay kalbim güm güm atıyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Dur, ne oluyor ki şu an? Oyuncaklar havada. Bebek, bebek çok kötü bakıyor, dur. Hayır. Ne dedim ben, bu bölüm çok korkunç oldu. Ay o bebeğin ağzı ne öyle? Iy. Dikenler koyuyor bir de, ne yapacağız? Acil durum camını kır. Acil durum camı don, donun tosladığı yer değil miydi? Uçan don. Ay! Ay ödümü kopardı. Acil durum camını kırıyoruz. Tamam. Gene jumpscare yemem herhalde yani. Sakinleştirelim. Bebek niye öyle bakıyor? Iy. Ne oldu bebek? Bebek uyudu. Aa, bu emzik bizim kurtarıcımız oldu o zaman.
Hayır. Olmamış. Bu masal ne? Ne yani masal? Ha, bebek yerine benim mi koyuyor acaba? Ay bir an gene jumpscare yiyeceğim sanırım. Gitsem mi ki? Türk olduğum için gideceğim. Bebek iyi mi? Gözleri falan. Iy, iğrenç. Gözleri iğrenç bebeğin. Ay bunu koyacağım peluşu. Ama hiç şu an okuyasım yok var ya. Iy. Elektrikler mi gidiyor? Elektrikler niye? Ne oluyor? Aa, oyuncaklar... Ne? Nasıl? Sen tahta mı geçtin? Ne oluyor? Şu an başka dünyaya mı ışınlanıyoruz yani? Ne anlam veriyor? Ay bebek jumpscare yedim gene. İyi geceler yazmışlar. İyi ekliyorum ben. Neyse. Ve bayağı bu ekranda bekleyecek miyiz? Geç artık. Ay bir şey diyeceğim. Bölüm biraz değişik, tırstım yani. Özellikle o donunu değiştirdiğim yerdeki jumpscare'da. Hiç beklemiyordum. Daha fazla şimdi başka. Ne diyor bu? Anlamadım. Hiçbir şekilde anlamadım desem. Bizim dairemiz on numaraydı. on numara nerede? Ha burada. Açan. Ay evden eser kalmamış, tamam mı? Yukarı gitme. Evet, Türk olduğum için gitmeliyim. Çıkalım yukarı. En fazla ne olabilir ki yani? Ay, gene kapı kapandı. Bu kapı kapanma şeylerinden artık bıktım, tamam mı? Tavşeki takip ediyoruz. Sağ asansör. Asansör gösteriyor. Asansörde ne olabilir ki? En fazla ne olabilir? Ay. Sesini açalım. Biz yirmi dördüncü katta oturuyormuşuz bu arada. Da o işaret ne? İşaret zaten şeydi, Baby in Yellow'un yöresel işareti bildiğin. Neyse. Aha dördüncü bölüm de bitti ve beşe geçiyoruz muhtemelen. Ya da üç bitti dörde geçiyoruz. Evet üç bitti dörde geçiyoruz pardon. Herhalde. Hiçbir fikrim yok. Neyse başlayalım biz. Değişik asansör şu an. Yani bayağı karanlık. Asansörde hiç mi aydınlık yok yani? Bu kadar asansör. Hani ve her gayret bugün ya da yarın açılacak.
Bekleyelim. Aha açıldı. Sağa dön dedi. Gidiyoruz. Merdivenler bu arada bayağı şekilli şukullu bir şey. Ha. Açalım. Abi niye kapandı? Hay. E bebek. İyi misin bebek? Bak bizi kolaylaştır sen de. Evet, bizim gitmemizi sağlarsan sen de kurtulursun. Tamam mı? Ruh bulduk. Lazım olur alalım. Ee, tamam. Koyalım bakalım. Ee, diğer nota nerede? Ha. Tezgah koymuşlar. Tezgah lan bu. <laughs> Aklıma takıldı. Neyse. Ee, gene alalım. King değişik bir şey. Ne? The King okuyamıyorum ki. Ya bir oturamadım gitti şuna da. Nereden gidiliyor? Ha, piyanoya doğru. He. The King Lobby mi? Öyle bir şey herhalde. Aha, bebek geldi. Bebekten şimdi alabilirim bence de niye kalkamıyorum? Notanın bitmesi mi gerekiyor? Ay, niye fırladı bu şimdi? Alalım. Hazır. Alamıyoruz. Ne yapacağız? Bebekten gene alamıyoruz ki. Aa, piyanoda düğme var. O belki bir şey yarar. Tamam. Aa. Aa. <laughs> Gizli bölme varmış. Tamam, çömelerek gidiyoruz şu an. Ee, bakalım bakalım. Hmm. Bu neymiş bakalım. Bir adet adını bilmedim. Ha, disk. Disk dedi mi adı? Hiçbir fikrim yok. Disk. Değişik değişik dumanlar çıkıyor ya. Ay. Neyse. Bunu nereye koyacağız şimdi acaba? Aa, burada şey var. Tamam koyduk. Ha, kayıtmış. Disk değil kayıt. Türkçe'ye dönüyoruz. E durdur alalım. Kaçıyor durdurunca. Ha, tamam al. E aldım. E tamam. Açalım o zaman. Gidelim bakalım. Asansör var gene. Basalım. Ne? Elektrikler yok. Açalım kapıyı. Tavşanları takip ediyorduk her zamanki gibi. Sağa dönüş var. Kapımızı açalım. Açabilirsek açabiliyormuşuz. İlerleyelim. Umarım doğru yöne gidiyorum. Ha, yanlış yöne gidiyormuşum. Elektrik odası. Açalım.
Orada kilit var. kırk üç yazıyor. Devamı gözükmüyor. Acaba bir işaret olabilir mi? Hiçbir fikrim yok. Sigorta alıyoruz. Mavi sigorta. Ve mavi sigortayı takacağımız yere takıyoruz. Takacağımız yere takıyoruz. Mükemmel. Şimdi pembe sigortayı alıyoruz. Pembe sigortayı da pembe sigortayı takacağımız yere takıyoruz. Sonra bir bakıyoruz mavi çıkmış. Ne kadar gıcık ya. Bu bebek niye bu kadar gıcık? Bir şey diyeceğim, bu bebek çok gıcık yani. Niye? Böyle gözünüze gıcık diye patlatıyor bir de. Aha, orada da bir anahtar var. on yedi yazıyor. Acaba diğerinin devamı olabilir mi? kırk üç on yedi. Yapalım. on yedi. Evet, kilidimiz açıldı. Şimdi bebeği koyalım. Bebek. Bebeği koyamadık. Yanlışlıkla kapıyı kapattım. Neyse. Bye bye bye. <laughs> Tamam, şimdi kapatalım. Şimdi hangisi eksikti? Mavi eksikmiş. O zaman mavi sigorta alalım. Alamadık. Alalım. Mavi sigortayı takacağımız yere takalım. Sonra da ne yapalım? Açalım. Bebek ne? Ne oluyor abi? Sakın çıkma falan. Ne? Ne oluyor? Du- Ne oluyor? Bebek ikide bir ışınlanıyor. Gene, gene kötü şey mi var yoksa? Aha, bebek geliyor. Ne oldu? Asansör açamıyorum. Aa, ay bebek bir şeye dönüşmüş. Ne oluyor? Hayır. Ay anahtar. Anahtar ne? Ha, kapı kapanmış. Hangi taraf? Tamam, sol. Ay burası zor olur. Şimdi ay ve üçgen. Daireyi aldım yanlışlıkla. Üçgen. Hayır koyamıyorum. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Dur. Koyamıyorum şu an. Ay, ay ödüm koptu. Ciddiyim, ödüm koptu bu sefer. İlerleyelim. Önceki sefer onun geleceğini anlamadım. O yüzden biraz yavaş davrandım. Bu sefer bence daha iyi davranırım gibi. Gene gidiyorum. Gene aynı şeyleri güzelce uygulayacağım. Yapamadım. Gene yapamadım ya. Yapamıyorum. Gene yakalanacağız muhtemelen. Hayır. Hayır hayır, çabuk olmalıyım. Çabuk çabuk çabuk.
Aç aç aç. Kapı kapı. Hadi. Ay. Ay. Bir an dikenlerden geçemeyeceğiz sandım. Aha. Vardık asansöre. Bebek. O lanet bebek. Lanet gözlü bebek. Çok kötü. Beşinci bölümü yoksa dördüncü mü hiçbir fikrim yok ama bence artık videonun sonuna gelelim. Diğer ki bölümleri part ikide yaparız. Part iki için beş beğeni atmanız gerekiyor. Eğer videomu sevdiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum kedişlerim. Görüşmek üzere.